Alın alın.
Müdürüm. Başkanım şöyle.
Zarfı yırtmamaya özen gösterin.
İsim neydi abi?
Murat Akdere.
Baba. Zarfı yırtmamaya özen gösterin.
Atın içine.
Hallettim vermeyin.
Bir şey bulamadık.
Teşekkür ederim.
Başkanım sağ olun.
Hayırlı sabahlar. Kolay gelsin. İyi görevler. Kolay gelsin.
Da uzun.
Merhaba.
Başkanım bu taraftayız başkanım.
Ters. Ben de bu taraf tersime geldim zaten.
Başkanım şöyle bir
Hayırlı olsun inşallah. Bismillah. Bahçede işte orası olmaz. Türkiye'de seçimler her zaman çok yoğun katılımlı ve en demokratik şekilde gerçekleşiyor. Bugün sabahtan itibaren vatandaşlarımızın yoğun bir katılımı var. İnşallah sonuçlar memleketimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Biz de vatandaşlık görevimizi yerine getirerek oyumuzu kullandık. Rabbim hayırlar versin. Oy kullanmayan vatandaşlarımıza da saat 17'ye kadar sandığa gelip oylarını kullanmalarını istirham ediyoruz. İnşallah memleketimiz için hayırlı olacaktır.